Kesinlikle bir dediğimiz bir dediğini tutmuyor gibi. Buralarda gerçekten işlevini anlatmamız lazım. Biz neden neyi talep ettiğimizi biz de önce bilmeliyiz. Yani kendi keyfimden kahvemi içeyim diye mi televizyona baksın istiyorum, ödevini yapsın? Yoksa gerçekten oradaki bilgilerimi önemsiyorum. Çünkü çocuklar inanılmaz sezgiseldir ve sezerler bizim neyi ne için istediğimizi. Ve onun inadına doğru hareket etmeleri çok olasıdır o noktada.
Evet. Evet, dediğiniz gibi günlük hayatta o zaman belli bir takvim aralığında e, programlar oluşturmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, ve bu program...
Çok katı olmamalı. Çok katı olmamalı. Özellikle on on bir yaştan büyük çocuklarda lütfen o programı birlikte hazırlayın. Yani kendiniz bir program hazırlayıp çocuğa üç saat matematik çalış, sonra bunu yap.
Hı hı.
Öyle bir programdan söz etmiyorum. Bu uymaz. Ee, onun daha çok liderlik ettiği bir program olsun. on yaşından küçük çocukların ebeveynlerinde de siz liderlik edin. Ama gerçekten on yaşından büyük çocuklarda liderliği ona bırakın. Yani nelere ihtiyacın var? Siz arada fikir verin ama onun liderliğinde bir program hazırlayın.
Evet. Peki e, şöyle bir de